Evet, burası kimsenin doğru dürüst adını bilmediği Çavuşbaşı Caddesi. Önemli bir caddelerden birisi. Şu karşıda Kardin Konsept yazan yer e, daha önce Akademi Tıp Merkezi'ydi. Depremden sonra hasar gördü diye kapatıldı. Ama yani şu an her nedense altında iş yeri mevcut. Çok kötü bir müzik sesi geliyor işte böyle. Van zaten lüzumsuz gürültü merkezi. İnsanların en gürültülü olduğu şehirlerimizden birisi. Tabii sadece buraya has değil. Birçok yer böyle ama burada biraz had safhada. Yerlerin pisliği, insanların, neyse bayram arifesi fazla konuşmayalım. Bu Tahtakale bir milyoncular çıktığında piyasaya çıktılar. iki üç yer değiştirdiler. Senelerdir buradalar. En sonunda altta bir hamam varmış, o kapatılmış. Onun yerini de aldılar veya kiraladılar. Şu an için Van'ın en büyük bu tür alışverişlerinin yapıldığı, çeşidinin çok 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 hoş bulduk canım. Çok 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 bol olduğu bir dükkan diyelim. Üstelik de öyle bir dükkan ki e, senelerce e, burada dükkanlar kapatıldı bilmem ne işte bir takım terör olaylarından kapı baca cam çerçeve indirilmesine direnen <laughs> ve her her zaman dükkanını açık tutan bir isim, soyad, kendini bir tanıt.
Güle abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi. Ben e, Tahtakale'nin sahibi Sabri, e, soyadını Tangut.
Soyad.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
E, hayırlı bayramlarınız olsun.
Ona hayırlı bayramlar, hayırlı iftarlar.
Allah razı olsun. Hayırlı iftarlar.
Ben dedim ki sekiz on senedir bu işi yapıyorsunuz. Daha öncesi var mı?
Evet, doğrudur.
Daha öncesi neydi?
Doğrudur. Daha öncekisi de marketçiydik.
Ha.
Marketçiydik yine, yine esnaftık. Evet.
Evet, bayağı bir e, büyüttünüz ama maşallah. E, üç kat değil mi? Asma kat, bodrum ve zemin.
Evet, üç kat. Bodrum ve zemin, evet doğrudur.
Zaten bayağı da geniş.
Doğrudur.
Bu kadar çeşidin altından kalkmak da çok zor ama Allah kolaylık versin, ne diyelim.
Yani mesleğimiz olduğu için kalkıyoruz yani.
Evet.
Bizim işimiz bu.
Ama her şeyin bir bedeli var, bir maliyeti var.
Doğrudur.
Sabah kaçta açıp kaçta kapatıyorsun?
Vallahi biz gece e, on ikide bu durumda kapatıyoruz. Sabah da sekizde açıyoruz.
Kalan aradaki sekiz saat yola mı gidecek, uykuya mı gidecek, aile ilişkilerine mi gidecek, çevreyle ilişkiye mi?
Hep buradayız yani. Hep mesleğimizdeyiz.
Ömür burada, pazar da yok, bayram seyran da yok.
Evet, pazar da yok. O da yok.
Belki yarım bir yarım gün belki kapat.
Doğrudur. <laughs> Evet.
Peki, sağ olun, hayırlı bayramlar.
Teşekkür ettim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Van'ın ilk büyük oteli sayılabilir. Büyük Urartu Oteli, dört yıldızlı. Halen de dört yıldızlı başka otel olduğunu sanmıyorum Van'da. Belki Merit olabilir. Şahmaran Merit. Ee, biz şu an o oteli değil de otelin altında güzel bir pastanemizi var. Urartu Kafe de denilebilir.
Ee, oraya doğru gidiyoruz. Halen daha iftara bayağı bir az zaman kaldı. Bir saatin altında. Ama sokaklar işte koşturan insanlarla dolu. Urartu Pastane ve Kafe. Ve Van'daki önemli adreslerinden birisi Yusuf Bey, namı diğer Melek Bey.
Hoş geldiniz Burhan Bey.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz efendim.
Teşekkürler. Bülent Bey.
Hoş geldiniz.
Evet, İbrahim Bey selamlar. Hoş bulduk. Teşekkürler.
Şeref verdiniz efendim.
O şeref bize ait efendim. Hoş, hoş bulduk.
Nasılsınız Burhan Bey, iyisiniz?
Hamdolsun canımız sağ, koşturuyoruz. Şöyle bir önce kendinizi kısa kısa bir isim, soyad, kaç senedir bu meslektesiniz de bir tanıtın. Ondan sonra sohbet edelim.
İsmim Yusuf abi. on yedi senedir otelde çalışıyorum. üç senedir pastaneye bakıyorum.
on yedi senenin son üç senesi.
on yedi senedir.
Zaten pastanenin mazisi de anca o kadar herhalde, değil mi?
Evet efendim. Evet efendim. <laughs> O kadar olabilir.
Yani e, pa-
Daha önceden restoranda çalışıyordum. Gene Urartu Otel çatısı altında.
pastane açıldığında direkt sen buraya geçtin.
Evet efendim. üç senedir buradayım efendim.
O gün bugündür.
Evet.
Allah'tan buradasın, yoksa <laughs> bilgiler yüzünden mahrum kalırdık.
Çok şükür efendim. Memnunuz. <laughs>
Konuşacağız. Evet Bülent Bey, sizi de tanıyalım.
Merhabalar Burak.
İsim, soyad.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bülent Çalı. sekiz senedir çalışıyorum. altı sene restoran, iki sene pastanede çalışmaktadır.
sekiz sene Urartu'da.
Evet, Urartu Oteli'nde.
sekiz sene değil mi?
Evet, doğru.
Zaten e, bir iş yerinin istikrarı çalışanların istikrarından bellidir. Uzun seneler aynı kişiler çalışıyorsa orası, o iş yeri, o müessese istikrarlı bir müessesedir.
Doğrudur. Evet, doğrudur Burhan Bey.
Murat Bey'e duyurulur. <laughs>
Baş üstüne efendim.
Evet, şöyle kısaca sen de bir isim soyad söyle önce.
Yani ben de bir buçuk senedir buradayım. Adım İbrahim efendim. Bir buçuk senedir buradayım.
Soyad. Soyad.
Aslan. İbrahim Aslan efendim.
Aslan. Aslan gibi İbrahim, evet.
Teşekkürler, sağ olun. Bir buçuk senedir pastanedeyim ben.
Bir, bir buçuk senedir buradasın. Ama ondan önce Mersin'de miydin?
Yo, Mersin'deydim.
Neredeydin?
Ben iki senedir Van'a gelmişim zaten ben. İki senedir buradayım.
Hemen hemen geldiğinden beri de burada. Daha önce bir yerde çalışmadın herhalde.
Evet. Yok, çalışmadım. Bir buçuk senedir buradayım.
Anladım.
Güzel bir, yani seviyoruz işimizi. Pastaneyi seviyoruz, çalışmayı.
Evet, biz de sizleri seviyoruz.
Teşekkürler.
Ya Yusuf, şimdi sen benim hayatımda içtiğim en güzel limonatayı yapıyorsun.
Evet efendim.
Eyvallah. Ama ama
Doğal ev limonatası Van'da yapan yok ama bir tek biz yapıyoruz efendim.
ya ben altmış yaşındayım. altmış senedir içtiğim limonatanın en güzeli dedim.
Afiyet olsun efendim.
Sadece Van değil. Ama ben şeker hastasıyım. Bana çok tatlı geliyor.
Onun şekerini azaltacağız efendim.
Vallahi bilmiyorum. Hayır, herkesin sevdiği böyle tabii de. Bizim için bir kıyak geçip özel <laughs> şekersiz ya da az şekerli yaparsa.
<laughs> Şekersiz olmuyor işte efendim. Az şekerli olabilir ama.
Değil mi? Az şekerli.
Evet efendim.
Şekersiz olursa limon suyu oluyor herhalde.
O zaman bir şey olmaz yani. Limonata olmaz.
Peki sırrı, sırrı meslek sırrı mı yoksa öyle mi?
Sırrı bizde saklı efendim. <laughs> Bir kilogram güllaç yap.
Tamam. İbrahim, sen mutlaka gözlüyorsundur. Senden alırız sırrını. <laughs>
İbrahim Bey tabi beraber yapıyor zaten.
Ben biliyorum, az çok biliyorum nasıl yaptığını ama, ama ustamızın sırrını da vermek <laughs> ustasız izin de verilmez yani.
Vay. Bize yani yani bize bile lolo ha. Vay. <laughs> Bülent, bir, birkaç kelime söyleyecek bir şeyin vardır ya.
Burhan Bey, bizim limonatamız şeydir, saklıdır.
Ya bırak limonatayı, bırak limonatayı.
Bize saklı. Bize saklıdır o.
Geçen gün seni burada yalnız bırakmışlar, şöyle dağ gibi yığılmış çikolatalar. Ne yaptın? İki saatte bütün vitrini yerleştirdin falan.
Biz görevimizi yapmak zorundayız. Verilen görevi en iyi şekilde iyi hizmet vermek zorundayız Burhan Bey burada.
Fakat Yusuf'un kaçamakları dikkatimizi çekiyor yani, kaçmıyor dikkatimizden.
Ar a- arada bir oluyor, bir şey olmadı. Yani sonuçta evet, o geç çıkıyor, ben erken çıkıyorum bazen.
Değil mi? Doğrudur. Bayram arifesidir.
Bizi
Ben sizi çok tutmayayım. Görüşmek üzere.
iyi bayramlar efendim,
Hoşça kalın.
Teşekkür
başım üstüne.
Hoşça kalın.
ederiz Burhan Bey, saygı.
İbrahim hoşça kal. Evet, uzun seneler Doğu'nun tıp merkezi sayılabilecek Van Devlet Hastanesi'nin eski yerindeyiz. Allah'tan depremden hemen önce taşınmışlar yeni yerlerine. Sonra da deprem sonrası zaten yıkılacak olan bina yerle bir edilmiş. Şu an onun enkazını görüyoruz. Hastane tamamen başka bir yerde. Biz iftarda hemen önce yine Van sokaklarını, caddelerini şey yapıyoruz. Tabii iftara çok az vakit kaldığı için el ayak tamamen çekildi. Yoksa gündüz burada yürümek mümkün değildi. Ben bu yoldan da geldim, geçtim. Yani yüz metre belki yirmi dakika falan sürdü. Çünkü muazzam bir kalabalık vardı. O kalabalıktan kalan e, döküntüler demeyeyim de işte bunlar herhalde iftardan sonrayı bekliyorlar. Böyle bir görünüm. Burası da yine önemli caddelerden. Şu solda yıkılmış olan şeyi de çekelim. Daha doğrusu her ne hikmetse adliye binası. Burada ufak tefek yıkımları var. Bu aslında üç bloktan oluşuyor U şeklinde. Hatta zannediyorum kare şeklinde dört bloktan oluşuyor. Valilik öbür tarafta. Valilik depremden öncesinde de sonrasında da yerinden kımıldamadı. Ama her ne hikmetse bu taraf adliye kısmıydı. Adliye tamamen hapishane tarafına gönderilmiş. Bir buçuk sene kadar orada hapishanenin içinde hizmet görmüşler. Daha yeniyle işte bir ay falan oldu olmadı. Yeni yerine, yeni binasına taşındı. O bina da çok e, maceralı bir bina oldu. Bu hemen sağımızda alışveriş merkezleri var işte Van'ın. Buralar birkaç tane yer var. Bu önü yıkık gibi görünen bina da eski bir bina ama yenileniyor mu? Her ne yapılıyorsa bilemiyorum. Eski adliye ile karşı karşıya çekilmiştir.
Şu yan sokağa gireceğiz şimdi. Yan sokakta işte bakın döner tezgahları falan. Bu iftardan sonra bunlar sayısı çoğalır. Hele gece doğru. Ee, saat zannederim bir on on birden sonra gezenler acıkacaktır. Bütün bu tezgahlar sabah gün ışığına kadar neredeyse imsak vaktine kadar açık kalacaktır. Bu sokaktan da hiç yürümek mümkün değildi. İftar yaklaştı diye buralarda ha, bizim bir tayyar usta var. Ayetullah'la ortak oldu. O da burada dükkanı kapatmışlar, gelmişler buraya.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Döner te-, hoş bulduk. Döner tezgahı sürmüşler. Çağırsana şunu ya. Nasıl?
Gel buraya.
E, iftar öncesi ama bayağı satış yaptınız mı bari bilmiyorum.
Bu- Yaptık biraz, evet.
Biraz.
Evet.
E, peki iftarda millet burada açık, açar mı orucunu yoksa dükkanlarda açar da daha sonra iftardan bir saat sonra mı?
Allah iftar için eve götürüyorlar, sağa sola gidiyorlar, evet.
Ha ha ha, o güzel. Paket yaptırıyorlar, çok iyi.
Paket yapıyor çocuklar. Çocuklara veriyorlar.
Evet. Ya gelsene. Abi konuşamıyorum. Şunu şuradan bir çek de konuşamayan halini. Çenesi durmaz şimdi konuşamıyor mu? Heyecanlandı herhalde. Atıyorum hakkında. Hasta mı ne?
Biraz rahatsızmış, evet.
Aa, geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Çekelim.
Merhaba abi.
Merhaba. Bir ismini soyadını söyle.
Hadi Sabay. Ee, Sabay.
Soyadın ne Sabah?
Hadi Sabay.
Soyad?
Sabay.
O da Sabah.
Evet. Hadi Sabay.
İyi.
Su ismin nedir?
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlı iftarlar.
Allah razı olsun.
Tayyar Usta sen de bir kendini tanıt ya.
Tayyar Usta, Tayyar Kaya, döner ustasıyım.
Izgarada yapıyorsun.
Evet, kebap, e, sulu yemek çeşitleri çıkartıyoruz.
Bravo.
Evet.
Epey burada e, birkaç yerde çalıştın herhalde. En sonunda kebap kebap doğru.
Ben çok çalıştım, evet. Üniversitede çalıştım, askeriyede çalıştım.
Doğrudur. Peki hayırlı akşamlar, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar, hayırlı bayramlar.
Sağ ol. Kapatalım ondan sonra. Evet. Böyle poz vermeye de çok meraklılar. <laughs> Hayırlı babanın ikinci dükkanı. Daha merkezi bir yerde. Ama onlar da işte içerisi geniş olmasına rağmen masaları dışarıya atmışlar. Görüldüğü gibi herkes iftarı bekliyor. Biz de yayını burada ara veriyoruz.
Burası beş yol. Sol tarafımızda işte valilik. Karşımızda Hazreti Ömer Camisi. Hazreti Ömer Camisi de Van'ın ikinci büyük camisi Ulu Cami'den sonra en büyük camisi Ulu Cami oluyor. Buradan hemen ileride işte gördüğünüz gibi Van'ın arsızları da var, terbiyesizleri de var, saldırganları da var, efendileri de var. Şurada da deprem sebebiyle çürüyen ve sonradan da yıkılmış olan maliye binası, defterdarlık, Van Defterdarlığı'nın yerini görüyoruz. Enkaz halinde. Bunu iş makinalarıyla yıkmaları bayağı bir uzun sürdü. Herhalde iki haftayı geçti tahmin ediyorum. O kadar büyük, devasa bir bina ama maalesef kamu binası ve çürük yapılmış. Zaten Van'ın eski binalarına bir şey olmamış depremde. Hep sonradan yapılanlar ama eskiden eski yapılarında kamu olanlarına bir sürü halel gelmiş. Bunlar da işte çalan çırpan soysuzların ne diyeyim yani işte adilikleri. Urartu Oteli'nin, işte Van'ın ilk dört yıldızlı oteli Urartu Oteli'nin soldan sağa doğru bir görünümü. Şu Urartu lazer göz önemli bir göz merkezi. Şu Urartu Pop Disco var. Ben hiç gelmedim buraya. Nasıldır içini pek bilemiyorum. Bu da böyle bir sokak işte. Yetişmez. Yer. Valla evet, sokağın en canti adamlarından Erol Yerli Bey.
Eyvallah Burhan Bey, nasılsınız efendim?
Teşekkürler, merhaba.
Merhaba, teşekkürler.
Sizi tanımıyoruz.
Tanımıyorum.
Vallahi ben de bu esnaflardan, bu sokağın esnaflarından yok
Bıkmış birisin.
<laughs> Aynen.
değil. Ben de çalışanıyım.
Öyle mi? Öyle mi? Ben seni hiç görmedim ya.
<laughs> Doğrudur.
Hayır yani maşallah var ama bizi görmedik.
Evet.
İsim soyad hızlıca.
Yani gör Cemil Uca, harita bürosunda çalışıyorum.
Ne iş yapıyor? Ha, onun için yani yukarılardasın.
Evet, ondan dolayı.
Abi buraya bak Nuri, Muhammed bak arkadaşa bak.
E bir de Ramazan olduğu için fazla çıkmıyoruz.
Bak ne istiyor abi. İftarın Ramazan'ın son günüdür artık. Stres, sıkıntı.
Abi az yer kalmış.
Bunu al, bunu aldık artık.
Sen evet bir kendini hemen hızlıca tanıtıver.
Abi ben e, Erol Yerli sürücü kursundan eğitmen olarak çalışıyorum.
Erol Yerli.
Artı büfem var, büfe işletiyorum. Artı e, esnaflarından biri. Van'ın
Yani işte
Evet.
esnaflarından biriyim.
millet bir iş bulamazken Erol Bey dört beş iş beraber işletiyor.
Yani beş altı iş, yedi sekiz.
Zaten milletin iş bulamaması herhalde Erol
Dur ben bir müşteriye,
Evet, işsizliğin böyle
yüzünden değil mi?
müşteriye bakayım.
yüksek olması hep bundan kaynaklanıyor.
Mü, müşteriye bak. Ulan dur Allah sana belanı versin.
İhtimaldir, ihtimaldir. Peki.
Abi gel. Abi geliyorum Muhammed.
Ya sen oradaydın, ne zaman geldin buraya?
İşte har- haritacı olmamız belki de bundan kaynaklanıyor.
Öyle mi?
Hoş geldiniz, misafirimiz olun.
Arkadaş kimdir? Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Ee, yemek veriyoruz
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Öyle mi?
arkadaşlarla beraber. Vermemizin sebebi bizim arkadaş askere gidecek.
Öyle mi?
Hı hı.
Asker uğurlaması bir anlamda.
Evet.
Aynen öyle.
E bir isim soyad, bir kendini tanıt.
Mehmet Resul. Mehmet Resul İnan.
Resul. Peki e, Meslek falan.
Ee, üniversite mezunuyum. Şu an daha boştayım.
Peki askerlik niye bu kadar gecikti?
Askerlik e, ailevi nedenlerden dolayı diyeyim. Biraz ondan dolayı.
Yani yüksek lisans falan devam etmedi.
Ee, yüksek lisans devam etmedik. Askerden sonra inşallah bakalım.
İnşallah hayırlısı.
Hayırlısı.
Peki. Hayırlı tezkereler diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Misafirimiz ol.
Allah razı olsun, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
İşiniz var. Hoşça kalın.
Abicim teşekkür.